Mavişim, nihayet beklediğim haberi verdiniz.
Hevesinizi kursağınızda bırakacağım.
Gidip herkese benim hamile olmadığımı söylüyor musun, söylemiyor musun?
Söylemiyorum.
O zaman ben seni gerçeği söylemek zorunda bırakırım.
Neredesin sen bu saate kadar?
Bununla uğraşıyordum.
Sana yaşattıklarımı hatırlaman gerek.
Yeter artık bu saçmalık.
İşleri büyütüyorum.
Babamın düşmanıyla ortak olmak ne demek? Delirtmeye mi çalışıyorsun sen beni?
Sen ne hakla hesap soruyorsun bana? Kimsin sen? Gerçekten karım mısın? Yoksa çocuklarımın anası mısın?
Hiçbir şeyin değilim ben senin. Hiçbir zamanda olmayacağım. Bu evlilik de bitecek zaten.
Ben bitti demeden bitmez.
Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni bölümünde Halil, Zeynep'in tüm planlarını alt üst etti. Halil, herkese Zeynep'in hamile olduğunu açıkladı ve yakında bir bebeklerinin olacağını duyurdu. Bu asılsız haber özellikle Sevinç'i çok mutlu etti. Ancak Zeynep, Halil'e daha önce onu belirsizlik içinde bırakacağını söylemişti. Fakat Halil, bu hamlesiyle Zeynep'in bu kozunu elinden aldı ve Zeynep'in boşanacaklarını ya da evliliklerinin sahte olduğunu söylemesine engel oldu. Halil'in bu davranışının, Zeynep'i zor bir duruma sokma amacı oldukça açık. Tüm bu gelişmelere rağmen Halil, Zeynep'le gerçek bir evlilik istediğinin sinyallerini veriyor. Halil, Zeynep'e olan sevgisini hatırlamaya çalışsa da, Zeynep ona karşı hala öfkeli. Öte yandan, Songül'ün Zeynep'in bebeğinin doğmasına izin vermeyeceğini söylemesi işleri daha da karmaşık hale getiriyor. Songül'ün Zeynep'e zarar verme planları, hem Zeynep hem de doğacak olan bebek için büyük bir tehdit oluşturuyor. Halil, Zeynep'in kendisini karısı olarak kabul etmesini bekliyor ve bunun için onu zorlamaya devam edecek gibi görünüyor. Ayrıca Halil, Ömer Aslan'ın düşmanlarıyla işbirliği yapacağını ve işini büyüteceğini belirtiyor. Bu durumu öğrenen Zeynep, Halil'e sert bir tepki gösteriyor. Halil ise, Zeynep'in sürekli kendisini küçümsediğini düşünüyor ve ondan ben senin karınım, bu ortaklığı istemiyorum edemesini bekliyor. Ancak Zeynep, Halil'i sahtekar biri olarak görüyor ve onun adımlarını sorgulamıyor. Halil'in planladığı iş ortaklığı, geçmişte yaşanan olayların tekrar gün yüzüne çıkmasına neden olabilir. Bu ortaklık, Ömer Aslan'a zarar verenlerin maskesini düşürebilir ve Zeynep'in babasının intikamı alınabilir. Zeynep de Halil'in bu davranışlarından sonra olayları yeniden sorgulamaya başlayacak ve belki de mektuptaki gerçeği tam anlamıyla kavrayacak. Yeni videolarda görüşmek üzere.